Bunun başı zaten bunlardan kaynaklanır. Bakın hangi kitapları bırakmışlar. Bayaq barış, barış isteyen toplum böyle kitap yazar mı? bin dokuz yüz doksan altıda Zori Balayan yazır. Okuyorsunuz iki yüz altmış, iki yüz altmış, altmış ikinci sayfalar. Kitabın ismine bakın. Ruhumuzun canlanması söylüyor. Ben kısa okuyayım lütfen.
Kim yazmış?
Zori Balayan ve Interpol'da Hocalı soykırımında direkt el olduğuna göre Interpol'da aktarmamıza rağmen Ermenistan onu barındırır ve vermedi.
Zori Balayan. Zori Balayan.
Uluslararası organ şey de aktardı.
Savaş suçlusu olarak mı siz istediğinizi gösterdiniz onu?
Savaş kendisi kitabını yazıyor. Biz demiyoruz. Kendisi kitabında nasıl savaş suçlusu olduğunu lütfen kitabının ismi Ruhumuzun Canlanması doksan altıda bastırıldı. Sayfa iki yüz altmış altmış iki. Okuyun lütfen. Hocalı soykırımına bakın. Biz Haçatur'la ele geçirdiğimiz eve girerken askerlerimiz on üç yaşlı bir Türk uşağını, çocuğunu pencereye mismarlamıştı, mıh-, mıhlamıştı. Türk çocuğu çok ses küy salmasın diye Haçatur çocuğun anasının, annesinin kesilmiş döşünü onun ağzına soktu. Daha sonra bu çocuğun başından, sinesinden ve karnından derisini soydum.
Ya bu bunları isterseniz yani genel olarak ne söylediğini söyleyin de
Lütfen, lütfen saate, yok kusura, saate baktım. Türk çocuğu yedi dakika sonra kan yitirerek dünyasını değişti. Ruhum, halkımın bir faizinin böyle kısasını aldığı için sevinçten gururlanırdım. Haçatur daha sonra ölmüş Türk çocuğunun cesedini hisse hisse doğradı ve bu şeyi daha üç Türk çocuğuna ettik. Ben bir Ermeni vatansever kimi öz vazifemi yerine getirdim. Ve Hocalı soykırımından nasıl gurur duyduğunu yazmış ve bu insanlar da Ermenistan'da bunu aydın diyerek, ben ona katil diyorum çünkü bunu yapıp kitabında da bununla gurur duyduğunu diyen insan katil, aydın olamaz.
biz tabii Türk kamuoyunda tanımıyoruz. Ee, size soralım.
Şimdi siz, siz hocalı
Kimdir bu? Bu kitapta neden bunları
İkinci,
Zori Balayan bir kitap yazarı ancak böyle şey yazdığı ilk kez duyuyorum
anlatmış Bilyan?
doksan altıda kitabın ismi e, Ruh ikinci, ama, ama ben size ikinci kitabı diyorum.
ben. Ok, oku, okumadım ben. Sen de yazmıştır. Ben bilmiyorum.
E, Beyrut'tan.
Şimdi bir saniye.
Kusura bakmayın, okuyun. Okuyun sizin neler orada yaptığınız. E, Davut Xeyriyan kitabının ismine bakın hele. Haçın hatırı için. Haçın hatırı için. Kitabının altmış ikinci altmış üçüncü sayfasında deyir. Gaflen denen ve ölülerin yakılmasıyla görevli Ermeni grup Hocalı'nın bir kilometre batısında bir yere iki Mart günü yüz Azeri ölüsünü getirip yığdı. Son kamyonda on yaşında bir kız çocuğu gördüm. Başından ve elinden yaralıydı. Yüzü morarmıştı. Soğuğa, acılığa ve yaralarına rağmen hala yaşıyordu. Çok az nefes alabiliyordu. Gözlerini ölüm kokusu sarmıştı. O sırada Tigranyan isimli bir asker onu tuttuğu kimi öteki cesetlerin üstüne fırlattı. Sonra tüm cesetleri yaktılar.
Bana sanki yakmakta ölen ölü bedenler arasında bir çığlık işittiğim kimi geldi. Yapabileceğim bir şey yoktu. Ben Şuşa'ya döndüm.
A- aynı yazarın mı bu?
Onlar hatın yok. Bunu onlar haçın hatırı için savaşı devam ettirdiler. Bunu kim koydu onların kafasına? Haçın hatırı için savaşı devam. Bunu yazan Davut Xeyriyan, Ermeni Gaza Davut Xeyriyan.
Ha, bu kitabın yazarı bu başkası. Siz tanıyor musunuz Sayın Fidan?
Yok, tanımıyorum. Zori Balayan'ı tanıyorum. Bunu tanımıyorum.
Evet. O, peki o şu anda hangi konumda? Çünkü e, Sayın Paşayeva dedi ki biz savaş suçlusu olarak onu şikayet ettik.
Evet.
E, şu andaki konumu nedir Ermenistan'da ilk kitabın yazarının?
Herhalde bilmiyorum. Bazen televizyonda görüyorum da ancak ne yaptığını belli değil yani, bilmiyorum ben.
Yani televizyonlara çıkır, konuşur.
Peki bu kitaplarda yazılan iddialar konusunda bu yaşananların e, ne kadarı gerçek, neler yaşandı? Siz ne diyorsunuz o konuda?
Bilmiyorum yani, mümkün değil yani.
Yani bunların olmuş olması mümkün değil diyorsunuz.
Bence yani e, Hristiyan bir kişi öyle bir şey yapamaz. Haçın hatırı için bir de mümkün değil.
Bunu ne kardeşim? Davut Xeyriyan gidip okuyarsınız. İsterseniz ben size göndereyim.
Gönder.
Tamam. İsmini de söyledim, sayfasını da söyledim.
Bir de bir de hocalı bir de hocalı diyorsunuz.
Ne yazdıklarınıza bakın. Görün. Şimdi ben size bir şey diyorum.
Bir saniye.
Türkler bize, kusura bakmayın, Türkler soykırım yaptı diyorsunuz ama. Soykırım yapılması için uluslararası hukukta niyet önemli değil mi? Yani bir millete karşı bunu yapmak niyeti.
Evet, evet.
Siz bana bir Türk gösterin, kitap yazmış, böyle isimli ruhun canlanması veyahut da haçın hatırına deyip böyle vahşiliği yaptık ve biz bundan gurur duyduk diye Ermenilere yapılanlara kitap yazmış.
Şimdi şimdi bu yazan e, yazar eğer öyle şey yazmışsa demek ki kendisi öyle bir şeyler yapmıştır.
Söyleyebilir misiniz?
O kanıtında.
Kitabını yazıyor. Ben de öyle diyorum kardeşim.
E, ben de şimdi çok şey yazabilirim.
Ermenistan'da bastırmış,
Ben de
Bir saniye,
Fransa'da bastırmış.
şimdi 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 ben e, misal e, uzay için bir kitap yazıyorum.
bir saniye Sayın Paşayeva.
Demek ki ben uzaya çıkmışım.
Ben yaşadım diyor. İnsan zor belayanın içinde kitap yazmış.
Ben de yaşayabilirim. Yani.
Ya kusura bakmayın.